Konumuz aslında çevre konuları, iklim konuları. Bunları birlikte konuşacağız. Özellikle malumunuzdur son dönemde iklim kanunu milletvekillerimiz tarafından onaylandı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla da yürürlüğe girdi. Bununla alakalı da bilgilendirme yapacağız ve birlikte konuşacağız, birlikte tartışacağız. Muş'a özgü meseleleri belki zaman kalacak ve değerlendireceğiz. Böyle inşallah toplantımız hayırlara vesile olur. Çok samimi bir ortamdayız, salondayız ve bu ben devamlı söyledim. Siyaset samimiyettir. Biz de bu ilkeyle hareket ediyoruz ve böyle bir salonda bulunmakta, bu güzel salonda bulunmakta, sizlerin gönlünün güzelliğine şahit olmakta beni çok mutlu etti. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AK Parti Genel Merkez Çevre ve Şehircilik Politikaları Başkanlığı olarak 81 ilimizde Yeşil Dönüşüm ve İklim Farkındalığı programları düzenliyoruz. Bu bizim uhdemizde olan, sorumluluğumuzda olan 11 vilayetimizden dördüncüsündeyiz. Daha önceden Mardin'i tamamladık, Batman'ı tamamladık, Iğdır. Sonra da bu güzel Anadolu'nun kapılarını bize açan, aralayan Zafer Diyarı, hakikaten bereketli toprakların memleketi, güzel Muş'umuzdayız. Ben memnuniyetimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Muazzam bir coğrafya, muazzam bir ova, hakikaten uçsuz bucaksız.
Güzel bir ovamız var. Çok geniş bir ovamız var. Bizim 1 milyon 600 milyon, 1 milyon 600 bin kilometre karelik bir Muş ovamız var değerli başkanım. Bulanık ve Malazgirtleri ovasının üstüne koyduğumuz zaman Cengiz abi sanıyorum 2,5 milyon dönüme tekabül ediyor. Bu yakın zamanda değerli başkanım son 4-5 yıldır hükümetimizin ve reis cumhurumuzun biz biraz pozitif ayrımcılığına mazhar olduk. Bundan da çok büyük gurur duyuyoruz. Son zamanlarda Tarım Bakanımız iki defa ilimizi ziyaret ettiler. Büyük bir tarım projesi yapılıyor değerli başkanım. Bununla ilgili altyapı çalışmaları devam ediyor. Biz kendi umduğumuz, ümit ettiğimiz çalışmaları gerçekleştirebilirsek Allah'ın izniyle biz tahmin ediyoruz ki bu konuda çok inançlıyız ve çok kararlıyız. Muş'a bir tersine göç başlayacak inşallah. Muş'un mevcut nüfusu epey bir artacak. Sizin ziyaretiniz tam da bu konuları ilgilendirdiği için bu şekilde giriş yapmak istedim. Malum çevre, iklim, doğa, tarım, hayvancılık hepsi birbirine Karışmış durumda, birbiriyle beraber yol durur, yürür durumda. Ben huzurlarınızda bir de kıymetli hanımefendiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşi kıymetli Emine Erdoğan hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Sıfır atık projesini başlattık da iklimle ilgili çalışmaları, farkındalıkları geliştirdiği için inşallah hayırlara vesile olsun diyorum.